Türkan yapsın kalsın, dua etsin, kurban kessin, bu olay geç duyuldu. Yoksa Lütfü Türkan buradan sağ çıkmazdı. Bingöl halkı ona gereken dersi gereken bir cevabı, bir cevabı bir verirdi. Biz Bingöl halkı yıllardan bu yana hiçbir zaman teröre, teröristlere, onların siyasi uzantılarına, yardakçılarına, Lütfü Türkan'dan ve partisinden beklentimiz şuydu. Derhal Bingöl'e dönüp bu şehit yakınımızın elini, ayakını öpüp annesinin elini, ayakını öpüp ondan özür dilemesini beklerken yalancılıktan tiyatro çeviriyorlar. Önce dedi ki ben küfür etmedim. Yalan attı. Yalanı kameralara yansıyınca bu kere özürü kimden diledi biliyor musunuz? Ne şehit ailemizden özür diledi. Ne de Cesur Bingöl halkından özür diledi. Gitti kendi genel başkanından özür diledi. İyi Parti'den beklentimiz derhal meclisteki bütün görevlerinden istifa etmesidir. Buradan Meral Hanım'a sesleniyorum. Sen bir baba bayansın. Sen bir annesin sen bir bacısın, sen bir kardeşsin. Bir bayan olarak şimdiye kadar o hain, alçak Lütfü Türkan'ı o partiden ihraç etmen gerekmez miydi? Biri sana küfür ettiğinde hoşuna gider mi? Bakın geçmişte Selahattin Demirtaş'ın eşine küfür edilirken sen gidip Selahattin Demirtaş'ın eşine sahip çıktın. Bayana küfür edilmez dedin. Evet Bizim örfümüzde, adetimizde bayağı küfür edilmez. Ama bu abimizin kardeşine, bacısına küfür eder, edilirken bu saate kadar neden sessiz duruyorsun? Şehit ailesinden provokatör olmaz. Şehit ailesinden olsa olsa vatansever olur, kahraman olur. Aziz milletimizin emanetlerine kimse küfür edemez, kimse hakaret edemez. Meclisten beklentimiz bu hafta siyasi partilerin toplanıp Lütfü Türkan'ı Gazi meclisimizden kovmalarını bekliyoruz. Dün olduğu gibi bugün de yarın da şehit ailelerimizin, gazilerimizin yanındayız. Emirlerindeyiz. Onların ellerinin ayaklarının altını öperiz. Bundan hiçbir şekilde gocunmayız. Hep beraber Türkiye'deki bütün şehit ailelerimize sahip çıkma adına hep beraber لطفي هذا يومكم الذي كنتم تُرْدُونَ وشتت شمل اعدائنا واحفظ اهلنا واموالنا وبلادنا من جميع الافات والامراض والبلايا وثبت اقدامنا وانصرنا